Kıymetli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrenciler, Türkçe Zümresi'nin hazırlamış olduğu şiir dinletimize hepiniz hoş geldiniz. Bir uçurtma bilirdim. Şikayeti ipindendi. Gökyüzünü çok seven bir uçurtma. Ve şiirleriyle buluştu bir gün elleri. Kurtuluverdi iplerinden o an. Çünkü şiir gökkuşağının yedi rengini çocuk gülüşlerinde aramaktı. Anka kuşunun kanadında uçsuz bucaksız gökyüzüne seyre dalmaktı. Yeni gelen güne güneşin sımsıcak gülüşüyle merhaba demekti. Sonra yeryüzüne inip yürek sahnesinde kağıt ile kalemin son valsine şahit olmaktı. Uçurtma, ah uçurtma. Uçtu, sonra uçtu. Uçtu da görünmez oldu. Bir gökkuşağı kaldı geriye, bir de şiir. Gecenin renginde, müziğin ritminde ve yüreğinde. Uçurtmayı görmek istiyorsan eğer, şiirin sesini dinle. Seni ona götürecek. Keyifli seyirler.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlaman uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın. Ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık.
Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim. O benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Deniz ve toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var, surlarda delik delik. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış, Fatih'ten kalma kır at, pırlantadan kubbeler, belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır, göğe doğru minare, her nakışta o mana, öleceğiz, ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet, Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca Ahmet. O manayı bul da bul, ille İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal, kaynatır serinliğe. Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği. Oynak sular yalının alt katına misafir, yeni dünyadan mahzun, resimde eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar, perili ahşap konak, koca bir şehir kadar. Bir ses, bilemem tambur gibi mi, ud gibi mi? Cumbalı odalarda dinletir katibimi. Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gergef işler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, Moda kurumlu, adada rüzgar, uçan eteklerden sorumlu. Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından. Hala çığlıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi.
Elif gibi yalnızım. Ne esrem var, ne ötrem. Ne beni durduran bir cezmim, ne bana ben katan bir şeddem. Ne elimi tutan bir harf, ne anlam katan bir harekem. Kala kaldım sayfalar ortasında. İşte böyle. Bir okuyan bekledim, bir hıfzeden belki. Gölgesini istedim, bir dostun sen gibi. Elif olmak zordur. Çünkü elif olmak, yuvarlak bir dünyada dik durmanın, dik ve önde, belki acıyla ama vazgeçmeden durmanın. Dünya ne kadar dönerse dönsün, olduğun yerde kalmanın adıdır elif olmak. Kaç silah varsa elife çevrilir. Elif hep olduğu yerdedir. Silahlar patladığında ilk vurulan Elif'tir. Zordur elif olmak. Elif olmak vurulmaktır. Elif olmak yalnızca elif olmaktır. Ne B, ne T, ne S. Elif, yalnızca Elif. Elif demeden hiçbir şey denilmez. Ben Elif dedim, artık her şeyi söyleyebilirim.
Hiçbir şeyden çekmedi dünyada, nasırdan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar. Sınırı savurmadığı zamanlarda. Anmazdı ama Allah'ın adını, günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Kimse de falan değildi öyle ki bir an yoktu gözünde. Bir akşam duyurdu, ilan veriverdi. Aldılar, götürdüler. Yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Dursalar öldüğünü alacaklılar, haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı yoktu zaten. Ve tüfeğini depoya koydular. Esbabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matarasında dudaklarında. Öyle bir rüzgar ki bir kalmadı yerde. Yalnız iki beyit kaldı. Yalnız iki beyit kaldı kahve ocağında el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasa.
Memleket isterim. Gök mavi, dağ taşı, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet elimden olsun.
İner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır kanarya?
İnsandır sanıyordum, mukaddes yükü hamal. Hammallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma, zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu? Hani ardında bin çil çil kubbeler serpen ordu? Nerede kardeşlerin? Cömert Nil, Yeşil Tuna, giden şanlı akıncı, ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu rüzgar o sedayı? Allah bir. Sakarya, saf çocuğu Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben, gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya, böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim. Son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok sürüldün, ayağa kalk Sakarya.
Bu şehirden gidiyorum. Gözleri kör olmuş kırlangıçlar gibi. Gururu yıkılmış soyadlar gibi. Bu şehirden gidiyorum. İnsanlar taş gibi bana yabancı. Ağaçlar bensiz hüküm giyecek bulvarlar. Bir tambur yalnızlığı anlatıyor o ışıksız pencereden. Ben onu bile duymuyor gibiyim. Bu şehirden gidiyorum. Gömerek geceyi içime. Sabahın hüzününü beklemeden gidiyorum bu şehirden.
Tapamam. Doğduğumdan beridir. Aşığım istiklale, bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim de duysal koyunum. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boyunum. Kanayan bir yara gördün mü? Yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim çifte yerim. Adam aldırmadı geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanın şu sizin, şu sizin lehçede manası bu mu?
Merhametimizin, duyarlılığımızın, birlik ve beraberliğimizin en güzel örneklerini gösterdik tüm dünyaya. Biz de bu beraberlik bozulmasın, ülkemiz feraha erişsin, sağlık ve sıhhate kavuşsun dileklerimizle şiir dinletimizi dua şiiriyle sonlandırıyoruz. beş A sınıfından Elif Dumangöz dua şiirini seslendiriyor. Hep birlikte amin diyelim inşallah.
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, cihad meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım.